Gelelim günün yemeği için yarışmacılarımızın kullanacağı malzemelere.
Malzemeleri sayıyorum, lütfen not ediniz. dört yüz gram patates, sekiz adet domates, yüz gram kadar galeta unu, dolu bir avuç taze kekik dalı, altmış gram kadar keçi peyniri, iki diş sarımsak, tuz ve zeytinyağı.
Malzemeler dikkatle not edildi ve sıra geldi kekikli patates ve domates yemeği için uzmanımızın vereceği tarife.
Tarife geçiyorum. Kağıt kalem kuşanınız. Patateslerin kabuklarını soyup ince dilimleyin. Hafifçe tuzlayıp yağlanmış fırın kabına dizin. Domatesleri de dilimleyip patateslerin üzerine dizin. Çok ince kıyılmış sarımsak ve taze kekik yapraklarını zeytinyağı ile karıştırıp malzemelerin üzerine gezdirin. Aynı sıralamayı tekrar yapın. En üste galeta ununu serpin ve keçi peynirini ufalayın. Önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi dakika pişirin.